Evet, Damlacık mahallemizdeyiz. Ee, Ekimini birlikte yaptığımız tarlamızda şu anda hasat yapmaya geldik. Ee, bu yıl kurak geçmiş olmasına rağmen vermiş olduğumuz tohumun kalitesinden de kaynaklı şu anda güzel bir ürün var. Ee, Rabbim bereketli eylesin. Ee, en büyük hayallerimizden bir tanesi de Fırat'ın o güzel akan serin suyunu e, tarlalarımızla buluşturup, bu bereketli topraklarla buluşturup e, bire üç, bire dört daha fazla ürün almak. İnşallah bu hayalimizi de gerçekleştireceğiz diyorum. E, Rabbim hayırlı uğurlu eylesin, bereketli olsun diyorum.
Allah Allah razı olsun başkanım. Siz değerli başkanımız, Allah razı olsun. Tohumumuzu verdiniz. Gübremizi verdiniz. Ekimimizi beraber yaptık. Şu anda da hasadımızı yapıyoruz. Allah razı olsun sizlerden. Bu kurak seneye göre çok iyi bir verim oldu. Çok iyi bir ekin oldu. Allah razı olsun sizlerden. Sizler başımızdan eksik etmesin.
Verdiğimiz tohumlardan memnun kaldınız mı?
Çok memnunuz başkanım. Allah razı olsun sizden.
Eyvallah.